Merhabalar, Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi hayırlı Ramazanlar öncelikle. <laughs> Ramazan boyunca e, sanırım e, daha ilk videomuz. E, ve inşallah güzel bir e, ay olur bizim için. Hepimiz böyle her anlamda arınırız diyorum. Ve bugün güzel bir video açılımı yapalım yine. Yine bir e, tarot açılımı yapalım. E, ve diyelim ki onunla alakalı, onunla ilgili benim neyi fark etmem gerekiyor? Bu ilişkiyle alakalı neyi anlamam gerekiyor? Bu kişiyle alakalı benim neyi fark etmem gerekiyor? Tamam mı? Ee, burada e, enerji kehanet kartlarını ve klasik tarot destemi kullanacağım. Bir de ben ne yapmalıyım kısmından da o şeyi kullanacağım, tamam mı? Bunun için de bir e, bakmak istedim yani hani size belki bir farkındalık katar, ne yapmam gerekiyor kısmı için de bir şey çekmek istedim. E, onu da ekleyelim istiyorum. Başlayalım o zaman. Hepiniz böyle arkanıza yaslanın, rahatça beni dinleyin. Muhtemelen böyle ya çayınız olsun elinizde ya böyle ne bileyim keyif, neden keyif alıyorsunuz? Kahve olur. Ben sigara kullanmıyorum ama sigara da içiyorsunuz. Yapacak bir şey yok artık yani. İçmeseniz daha güzel olur ama yapacak bir şey yok. Neden keyif alıyorsunuz? Şöyle bir geçin, mis gibi bir dinleyin, tamam mı? Kalbinizdeki kişiyi düşünün, aklınızdaki kişiyi düşünün. Bakalım sizinle alakalı ya da bu yaşadığınız şeyle, bu ilişki durumu her neyse hiç fark etmiyor. Sevgili, flört, platonik, ayrılmış vesaire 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 türevler yani çok fazla, bunlar hiç fark etmiyor, tamam mı? Dediğim gibi kalbinizde, gönlünüzde kim var ise ona niyet alın, ona odaklanın ve başlayalım. <sighs> Sevgili aklımdaki kişi. Bu arada bütüne niyet ediyorum. Bütünün hayrına olsun ve zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olsun inşallah. Benimle alakalı yani bu ilişkide neyi bilmem gerekiyor? Yani benimle alakalı ne düşünüyorsun değil artık. Anlat, neyi bilmem gerekiyor? Sen, ben ve bu ilişkiyle alakalı benim neyi bilmem gerekiyor? Şimdi bir, bu kişinin evlilikle alakalı bir gündemi olabilir. Tamam mı? Bu kişi evli olabilir ya da sizin böyle bir geçmişiniz olabilir. Siz şu an evli olabilirsiniz. Böyle bir sorun var, böyle bir gündem var kişide. Öncelikle bunu söylüyoruz. Peki.
Ne diyecek üstüne acaba? Ve diyor bakın evet e, bir sözleşme kartı ve üzerinde size doğru çekildiğini söyleyen, size doğru geldiğini, size doğru enerjisinin aktığını söyleyen güneş kartını verdi bana. Bu şöyle de olabilir. Aranızdaki evlilikle alakalı da iyiye gitme yolunu tercih ediyor olabilir. Aranızdaki ilişkiyi evlilik yoluna götürmeyi de tercih ediyor olabilir. Bir de bir evlilik gündemi olabilir. Dediğim gibi medeni durumlarınızla alakalı gündemler söz konusu olabilir. Peki. Hmm. Demek ki şunu söylüyorum. Bir, bu kişi e, şimdi bana bunu verdiği için, yani burada beşinci çakra kartını verdiği için beşinci çakra boğaz çakrasıdır ve bu boğaz çakrasında, tamam mı, kişi söylemek istediklerini söyleyemez. Anlatmak istediklerini anlatamaz. Kişide böyle bir şey var. Yani size gerçeklerden e, mahrum bırakabilir. Gerçekleri anlatamayabilir. Boğazında düğüm düğüm kalmış bazı şeyler. Bir evliliğiyle alakalı durumu bilmiyor olabilirsiniz. E, bu kişinin başından bir evlilik geçmiştir, bilmiyor olabilirsiniz. Bunlar da olabilir, tamam mı? Bu konularla alakalı size aslında anlatmak istediği şeyler olabilir. Anlatamamış olabilir. Bunlarla alakalı gündemleri var. Demek ki bunlara biraz takılmanız gerekiyor. Peki. İki tane kart attı şu an bana. Bakıyorum ve bana bunları atmış. Bir bereket simgesi, iki dinlenme ve yenilenme. Bu demektir ki sizin, şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi sizde dinleniyor, sizde güçleniyor, sizde yenileniyor. Ne olursa olsun, bir ilişkisi de olsa, bir evliliği de olsa ya da geçmişinde sıkıntılı ilişkiler yaşamış olsa, her neyse bu durum sizinle birlikte, sizi düşündüğü andan itibaren bile bu kişide e, böyle bir rahatlama, bir ferahlık. Yani siz bu kişiye çok iyi geliyorsunuz. Onu söylemek istiyorum ben. Tamam mı? Bunu fark edin. Bunu anlayın yani. Bakalım bana başka neler söyleyecek. Neyi fark etmem gerekiyor? Hmm. Şimdi bu kişide demek ki evlilik gündemi bir, iki finansal gündemler var. Finansal sıkıntılar var daha doğrusu. E, bu kişinin iş yaşamında belirli sıkıntıları olabilir. E, bu kişinin finansal durumlarında sıkıntılar olabilir. İş arayışı içinde olabilir ya da gerçekten maddi süreçleriyle alakalı sorunları olabilir ve bu yüzden de bazı sıkıntıları size yansıtıyor olabilir. Size her şeyi tam net söyleyemiyor olabilir. Ve dediğim gibi burada bir evlilik problemi, evlilik gündemi olduğu için ya da medeni durumlarla alakalı bir e, durum olduğu için her şeyde size e, hoşlandığını, beğendiğini vesaire ya da size karşı olumlu duyguları çok net açamıyor olabilir. Peki.
Bu ilişkiyle alakalı neyi fark etmem gerekiyor? Bağlılık. Bir kere şunu fark etmelisiniz. Bu ilişkide sizin e, ruhsal olarak bir bağlılığınız var. Ben böyle hissediyorum. Bakın bu bütün olduğu için dediğim gibi hepinize tek tek uymayabilir. Bunu tekrar söylüyorum. Ama burada diyor ki bir bağlılık var. Çünkü ortak e, neyi anlaman gerekiyor diye açtığım için ortak kart gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani burada bir bağlanma söz konusu. Burada siz aslında derinde bir yerde birbirinize bağlısınız. Yani bu kişi de size bağlı. Bu kişiyle alakalı neyi fark etmeniz gerekiyor dediğimizde bu kişi aslında derinlerde size e, çok net bağlı. Peki. Neyi fark etmem gerekiyor? Zafer. Bu kişinin öyle ya da böyle herhangi bir şekilde, herhangi bir koşulda sizi zafere giden yola taşımak istediğini e, söyleyebilirim. Tamam mı? Yani bilinç altında bu var. Ben öyle ya da böyle seni mutlu edeceğim. Ben öyle ya da böyle seninle mutlu olacağım. Peki inşallah. Neyi fark etmem gerekiyor? Bu ilişkiyle ilgili neyi fark etmem gerekiyor? Bakın. Farkındaysanız hiç bitişle alakalı bir kart vermedi ya da sıkıntılı bir kart vermedi. Hep bana böyle bağımlılık, bağlılık, sevgi, şefkat, huzur bunları verdi. Ama kişinin tabii ki de sıkıntılı olduğu koşullar var. Bunlarda ne dedik? Bir sözleşmeyle alakalı bir durum. Belki işle alakalı da sözleşme de olabilir bu ama e, finansal sıkıntılarda olduğu için dediğim gibi evlilikle alakalı durumda olabilir. Bunu kendi ilişkinize göre şöyle bir düşünün ve farkındalık almanız gereken noktaları lütfen alın. Ve son kez buradan çekmek istiyorum. Bana yine bir kart attı. Sabır çalıştırdığını, bazı konularda sizinle alakalı bazı konularda sabır çalıştırdığını, gerçekten sabrettiğini, bir şeyler için içten içe uğraşıp sabrettiğini düşünebilirsiniz. Peki. O zaman klasik tarota geçiyorum ve sormak istiyorum. Bu ilişkiyle alakalı ve seninle alakalı neyi anlamam gerekiyor? Neyi fark etmem gerekiyor? Güzel. Diyor ki ben sana geleceğim kadın ya da sen bana geleceksin adam. <laughs> Neden diyeceksiniz şimdi kadınlara bizden adım var da bizden kadınlara var. Yani kadınlardan niye bize yok? Öyle bir şey, işin esprisi bu. Karşıdaki kişi size Adım atmak istiyor ve aslında şöyle de söyleyebiliriz. İlişkinin boyutuna bağlı, aranızdaki ilişkiye bağlı sizden de adım bekliyor olabilir. Aynı zamanda bunu da söylemek istiyorum, tamam mı? Çünkü dediğim gibi bu bütüne yapılan bir açılım. Bu arada özel danışmanlık isterseniz e, ozg'ctarot et gmail nokta com ya da ozg'ctarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Ve aşağıya da açıklamalar kısmında ayrıntılarını yazıyorum. Evet. Böyle söylüyor. Peki. Sevgili aklımdaki kişi. Seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Hmm. Diyor ki bir şeyleri çok çabuk halletmek istiyorum. Bir şeyleri hemen yoluna koymak istiyorum. Belki de adımı hemen gerçekleştirmek istiyorum ben. Ama bir ileri iki geri, bir ileri iki geri. Yani bu kadersel bir süreçte olabilir. Kişinin hayatında yaşadığı bu e, finansal durumlar ya da bu işte sözleşmesel, evlilik dedik, iş dedik, bu her neyse bu durumlardan kaynaklı olabilir. Yani kişi diyor ki ben her şeyi hızlandırmaya çalışırken bir ileri iki geri durumdayım. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Hmm. Bana imparator kartını verdi. Şöyle düşünebiliriz. Bir. Eğer aklınızdaki kişi bir kadın ise, kadın ise sizin artık ona imparator seviyesinde, imparator enerji seviyesinde, yani iyi imparator yani. Şimdi bende iki imparator var biliyorsunuz. Biri iyi imparator, biri kötü. Birini sevmiyorum, böyle falan yapıyorum. Biri de böyle hani karakterini almış, işini, güvenini, her şeyini, isteğini tak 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 ne istediğini bilen kişilikli, karakterli bir erkek figür. Tamam mı? Bir eril figür. Eğer aklınızdaki kişi kadınsa sizin e, bu şekilde gelmenizi, bu şekilde olmanızı istiyor ya da aklınızdaki kişi eğer erkek ise siz diyorsunuz ki, yani aklınızdaki kişi diyor ki ben güçlü olmak durumundayım. Ben güçlü göstermek durumundayım. Duygusal olarak e, her anlamda kendimi gerçekten güçlü bir seviyeye çıkarmak durumundayım. Evet, e, meslek açısından da öyle, para açısından da öyle, karakter açısından da öyle. Sana dört dörtlük gelmek istiyorum. Bunları söylüyor veya bunun için uğraşıyor, tamam mı? Bunu söyleyebilirim. Peki. Ne yapmam gerekiyor kısmına daha geçmiyorum. Durun, kafam karıştı ya. İmparatoru görünce kafam karıştı. <laughs> Bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Neyi bilmem gerekiyor? Bu ilişkiyle ve seninle alakalı neyi bilmem gerekiyor?
Ben de diyordum ki bu kart neden çıkmadı? Ya ben biliyorum zaten aylardır dengesizsin. Aylardır zaten yani böyle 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 var. <laughs> Sirkleri çıksın anacığım, bu en iyisi valla. Sirkleri çıksın böyle hani orada <laughs> ipin üzerinde yürüyen cambazlar var ya, onlar gibi takılsın dursun yani bu. Çünkü bu normal hayatta bu kadar dengesizlik artık beni yordu ya. Vallahi yordu. Yani diyor ki evet ben iki karpuzu bir koltuğa sığdıramıyorum. Bir, bu kişinin hayatında birisi var. Siz varsınız. Engellere takılıyor. İkinizi aynı anda tabii ki idare edemez. Bir tarafı seçmesi gerekiyor bu arada. Bunu da söyleyeyim. Lütfen aynı anda kendinize bu haksızlığı yaşatmayın, olur mu? Çünkü çok yıpranırsınız. İki, diyor ki benim karakterim ve ben. Benim ailem, e, özür dilerim, benim karakterim ve sen arasında kalıyorum. Benim ailem ve sen arasında kalıyorum. Böyle bir durum da olabilir. Böyle bir durum da söz konusu. Yani bu yüzden de bocalıyormuş, tamam mı? Bu ilişki ve seninle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Evet, ben çabalıyorum. Bocalıyorum. E, gerçekten çok bocalıyorum ama şu seviyeye gelebilmek için, şu seviyeye gelebilmek için nasıl bana zamanı tersten verdi? Şu seviyeye gelebilmek için gerçekten çok çalışıyorum. Ee, yani beni böyle umursamaz sanıyorsun belki. Belki beni böyle bir şeyle uğraşmıyor sanıyorsun ama ben gerçekten çalışıyorum. Ben gerçekten çabalıyorum dedi. Peki seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Ee, ben her şeyi yoluna sokacağım dedi. Ben dengeye geleceğim. Bu dengesizliği bitirmeye çalışacağım. Çalışıyorum ve bu dengesizliği, bakın, dengesizliği dengeye gelmekle kapatacak. Yani ben diyor hayatımdaki her şeyi bir dengeye, bir düzene koyarsam zaten dengemi bulup sana da dengeli davranacağım dedi. Peki seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi fark etmem gerekiyor? Hmm. Bakın burada bir anne figürü var. Burada bir anne figürü var. Annesine karşı gelemediği bir e, konu olabilir aklınızdaki kişinin. Bir şeylerin gizli kalmasını istiyor olabilir. Aynı zamanda Azize kartı bana bunları verir. Bir şekilde e, anne figürü, abla figürü, tamam mı? Kimse bu kişiden etkileniyor olabilir. Bu kişiyle alakalı bir gündemi olabilir. İlişkinizin bu kişiyle alakalı bir gündemi olabilir. Bir düşünün bakalım.
Sevgili aklımdaki kişi, seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? Öfkeliyim. Çok öfkeliyim. Çok öfkeliyim. Peki. Bir daha çekeceğim. Öyle yorum yapacağım. Öfkeliyim. Öfkeliyim, öfkeliyim. Ne olursa olsun diyor, sanki bütün yük benim üzerimde. Bütün yük derken ilişkinin yükü olabilir. Hani aranızdaki ilişkide her şeyi benim yüklenmem gerekiyor diye düşünebilir. Çok büyük sorumluluk. Seninle ben bu ilişkiye başlarsam bu benim için çok büyük bir sorumluluk. Ve ben bu yüzden zaman zaman öfkeleniyorum. Zaman zaman belki geri çekilmelerim, belki sana tavır yapmalarım bu yüzden. Yani çok yük biniyor omzuma diyor. Ne yapalım ya, çıkmasaydın o zaman karşımıza, değil mi? Yani bir yük aldıysan, bir yola girdiysen bir kere şuna kızıyorum ya. Vallahi. Şimdi sen bir yola başladıysan artık çocuk değiliz lütfen. Yani belirli bir yaş grubu için konuşuyorum burada. Tamam mı? Yani sen bu yükü üstlenebilirsin. Üstlenemem diye bir şey yok. Üstlenemiyorsan en başta girmeyeceksin bu topun ağzına. Ya bırakacaksın o zaman. Ay yok beğenmiştim, o her şey güzeldi, lay lay lom güzeldi her şey. İş ciddiyete binince yok ben yapamıyorum, yok benim ailem, yok benim sabrım, yok benim kendi koşullarım. Aa, ben artık gerçekten e, bu tarz kişilerde e, aslında bilinçaltında daha çok bahane çalıştırdıklarını düşünüyorum. Yani kötüye odaklanıyorlar bu kişiler. Hiçbir şey hallolmayacak değil yani. O zaman baştan o şekilde davranacaksın. Kendine öfkelen yani sen. Zaten bence kendisine de öfkeleniyor. Sevgili aklımdaki kişi, seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? <laughs> Ağzıma payını aldım şu anda. <laughs> Peki, peki. Yani şaka bir tarafa, diyor ki bana bu kadar yük, bu kadar sorumluluk beni çileden çıkarıyor ve aslında biliyorsunuz bu kartı açmadan önce kurduğum cümleyi bana şu an kartta birebir çok güzel sağlamasını yaptı. Diyordum ki ben size bunu bu çıkmadan önce belki sana arkamı dönmem, geri durmam, sinirli davranmam bu yüzdendir. Evet. Bu yüzden arkamı döndüm. Bu yüzden istemeden sana arkamı döndüm diyor. Yani benim çok fazla sorumluluğum var. Bu ilişkide sanki bütün yük benim üzerimde olacak gibi. Senden de bir ses yok, senden de bir seda yok ama kusura bakma. Yani benden ses seda çıkarken olsaydın yanımda. Senden de bir ses yok, senden de bir şey yok. Ve ben artık öfkeleniyorum ve ben artık gerçekten o kadar çok stresin altındayım, o kadar yükün altındayım ki istemeden arkamı dönüyorum sana. İstemeden arkamı döndüm ya da, tamam mı? Peki.
Burada biraz bize açıklama yaptı aslında. Yalnız bir kart daha düşürdü şu an. Yıldız kartını düşürdü. Ama diyor ki bizim bir şansımız daha olur mu? Bir şansımız daha olabilir mi? Yani çünkü ben bunu istiyorum diyor. Zaten bilinç altında, bilinçaltı kartlarına da baktığımızda istekler hep bu yönde. Ee, bir şansımız daha olabilir mi diyor. Peki. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Sonra ben ne yapmalıyım kısmı için çekeceğim. Seninle ve bu ilişkiyle alakalı neyi bilmem gerekiyor? <laughs> Yemin ediyorum bu kişi benimle şu an oynuyor yani. Şu an kedinin, farenin kediyle oynadığı gibi bu kişi şu an benimle oynadı arkadaşlar. Bilemiyorum sizinle de oynuyor yani şu an, onu söyleyeyim. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor vallahi yani, ama kapanışı çok güzel yapmadı mı? Vallahi çok mutlu oldum. Burada kupa ikilisini verdi. Kapanışı burada bana çok mutlu yaptı <laughs> diye şöyle. Ee, diyor ki ben sana adım atacağım. Ben sana bir şekilde adım atacağım. Ben sana bir teklif sunacağım. Ben sana bir evlenme teklifi sunarım. Bir barış teklifi sunarım. Sunarım da sunarım yani. Seninle aramdaki muhabbet neyse ne. Ben onunla alakalı sana bir adım atacağım diyor. İki vakit verdi bana. İki hafta, iki ay içerisinde olabilir diyor kartlar. Daha da erken olur mu? Yani iki hafta içerisinde olur. İki gün içerisinde yani nadiren olabilir. Ama dediğim gibi e, bu bütüne yapılan bir açılım olduğu için e, binlerce kişi birden hepinizin enerjisini birden tutması tabii ki de imkansız. Ama inşallah aldım, kabul ettim ben sizin adınıza. İnşallah inşallah. Peki ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım kısmına geldik. Buradan da birkaç tane kart çekelim bakalım. Birlik. Evet. Birlik içinde ol. Yani burada bana diyor ki aslında e, ikiniz de aynı konuyu istiyorsunuz. O yüzden sen ona göre ayak uydur. O sana gelmek istiyorsa yani içinde yap bunu, içinde tut. Kırılmış olabilirsin, incinmiş olabilirsin. Ama fevri çıkışlarda bulunma. Bir dinle, bir gerçekten pişman mı karşıdaki? Zaten eğer karşıdaki insan gerçekten pişmansa inanın size tek kelime söyletmez, tek kelime konuşturmaz ve gerçekten pişmansa öyle ya da böyle sizin gönlünüz alır. Ve şunu da söylüyorum buradan. Bakın şu an çok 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 net söylüyorum. Sizin için, bakın eğer size, sizi kırdıysa, sizi üzdüyse, sizin için çaba harcamayan bir kişiyi silin.
Çok ciddiyim, çok ciddiyim. Sizin için en ufak bir çaba harcamayan bir kişiyi sonsuza dek kapatın. Çünkü bu kişi gerçekten pişman olmamıştır. Eğer bu kişi gerçekten pişmansa her şekilde sizin yolunuza çıkar. Ne bileyim kapıdan, pencereden, bacadan, her yerden girer ve sizi ikna etmek için uğraşır. Bahanelerle uğraşmaz, tamam mı? Bunu da buradan demek ki bu farkındalığı da almanız gerekiyordu benden. Bu da dipnot olsun size. Kulağınıza küpe olsun, saçınıza toka olsun, ne bileyim. Peki. Ben ne yapmalıyım? Diyor ki eşsizlik. Bir kere eşsiz olduğunu kabul et. Benim yüzümden mi böyle oldu? Ben şöyle yaptığım için mi böyle oldu? Bu yüzden mi gitti? Bu yüzden mi kaldı? Böyle mi? Şöyle mi? Hayır. Sen eşsizsin. Senden bir tane daha yok. Sen nadidesin. Çok güzel bir hanımefendisin ya da çok yakışıklı bir beyefendisin ve çok iyisin vesaire vesaire, tamam mı? Sen kendine problem arama. Tabii ki bakın hepimizin suçları olabilir, o ayrı. Bunlardan bahsetmiyorum ama eşsiz olduğunu kabul et. Karşındaki kişiye gerçekten büyük bir sıkıntı yaratmadıysan sen kendi eşsizliğini kabul et. Kişinin gitmesi de kendi iradesi, gelmesi de kendi iradesi. O yüzden seninle hiçbir alakası yok, tamam mı? Peki. Ha, tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Yani hani mutlaka hepimizde hatalar olur. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz ama şimdi bir e, bilemeden yaptığımız hatalar vardır. Bir de bilerek böyle can acıtarak yaptığımız hatalar vardır. Onu demek istiyorum. Peki. Ben ne yapmalıyım? Bakın bütünlük. Demek ki sizin birlik ve bütünlükle alakalı e, ilişkide probleminiz var. Yani siz bu kişiyi net olarak bir bütün, bir birliktelik içinde düşünün. Kendinizi bir bütünmüşsünüz gibi. Gerçekten bunu hissediyorsanız ve burada bir ruh birliği varsa siz bu ruh birliğini zaten karşıdaki kişiyi hissediyorsunuzdur. O kişi üzgünse size yansır arkadaşlar. O kişi sizi özlüyorsa size yansır. O kişi sizi hissediyorsa size yansır. Sizi düşünüyorsa size çok net yansır. Ağlıyorsa size çok net yansır. Yani gerçekten e, yansır yani. Adım atacağı bile yansır size. Bu ruh birliği. Yani siz içinize bu birlikten kopmayın. Ben ne yapmalıyım? Nihai kaza. Bakın demek ki dediğim gibi e, iki bir yöne iki bir yöne farkındalık verdi. Bir bütünlük birlik aynı şeyler. Bir de eşsizlik ve nihai kazaydı. Aynı şekilde ben yorumlamak istiyorum şu anda. Neden benim başıma geldi? Neden ben bunu hak ettim mi? Ben bu muydum? Ben neden böyle ilişkileri çekiyorum? Hayır.
Bu olması gerekiyordu. Olması gerektiği için oldu. Bu bir nihai kaza. Tamam mı? Bu bir e, yaşanması gereken bir süreç. Bunu söylemek istiyorum ve bu süreçte de almanız gereken ne, kazanmanız gereken ne, fark etmeniz gereken ne, ilişkiyle alakalı hatalarınız ne? Bunun lütfen farkına varın. Bir kart daha çekeceğim. Ve zihinsiz. Evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bakın, ve zihinsiz. Zihninizi bir rahatlatın. Lütfen zihnimiz bizi yanıltmasın. Kalben düşünün. Ee, ve şunu da söylüyorum. Mantık ayrı bakın. Mantık ayrı. Bu kişi sizin için gerçekten çabalıyorsa şans verin. Verebilirsiniz. Bu sizin kararınız. Kimsenin karmasına girmek istemiyorum. Ama bu kişiyle aranıza zihin sokmayın. Kalbinizle bakın. Çünkü zihin bizi her zaman yanıltır. Genelde yanıltır bizi zihin. Zihin çok düşünür, çok kurar, çok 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 çok. Ama kalbimiz doğruyu hisseder. O yüzden kalbimizden ve doğruyu hissetmekten lütfen alıkoymayalım kendimizi. Evet, bu akşam da benden bu kadar. Umarım şifa olur. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Sizler için umarım iyi bir farkındalık sağlamıştır. Ben kendi adıma beğendim, aldım, kabul ettim hepinizin adına da. Evet, beğendiyseniz lütfen yorumlarınızı yapın. Karşılık veriyorum inşallah. Ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoları hemen dinlemek için de zili böyle tıklayarak e, haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi özel danışmanlık için de aşağıya bilgileri bıraktım. İnşallah görüşmek üzere bir sonraki videoya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, aşkla kalın. <laughs>